Vay canına kızlar, şuna bakın. Merhaba kızlar, birlikte okuyup yaşayacağız. Yatak seçmenizi öneririm. Alt tarafı benim. Tabii üstte olacağım. Sanırım bavulumu aşağıda unutmuşum. Sanırım biraz büyü yapmanın zamanı geldi. Bana gel yastığım. Harika. Ve şimdi geri kalan her şey. Güzel kalemlerim. Defterlerim. Harika. Ama battaniye kaldı. Onunla uğraşmam gerekecek. Hadi buraya gel. Biraz daha ve... Ay, sanırım abarttım biraz. Of. <laughs> Bu çok komikti kız. İstediğiniz kadar gülün kızlar ama yatağımı süsledim. Tamam, benim de eşyalarımı açmanın zamanı geldi. Bakalım. Ops. Ben yüzerken bavulum tamamen ıslanmış. Sulu eşyalarımla ne yapacağım ben? Of ya. Sanırım sana yardım edebilirim. Tamam, bir saniye bekle, şimdi eşyaların kuru olacak. Ha, harika, teşekkürler. Ama burası biraz yanmış kokuyor. Monica, sanırım abartmışsın biraz. Defterimde kocaman bir delik var. Yardım edecekmişmiş. Ya bu ne? Ay, sanırım biraz heyecanlandım. Ben de böyle bir şeyler oluyor bazen. Burada hiç bitki olmadığını fark ettim. Bunu düzeltmem gerekiyor. Biraz çiçek ekleyelim. Ay, biraz dedim. Nereye uzanıyorsunuz? Durun söyledim. Tamam, bavulunuza geri dönün. Terbiyeli davranmayı öğrenmeye kadar orada oturacaksınız. Oturun söyledim. Sakin olun. İşte böyle. Oh. Şimdilik yatağın altında kalın. Aa, boş verin kızlar. Benim de bavulumu açmanın zamanı geldi. Öfkemi bilerek her zaman ihtiyacım olan şeyleri yanımda götürürüm. Merhaba arkadaşım. Ama neden yangın söndürücüye ihtiyacım var? Ha? Hapçi! Of!
Panik yapmayın kızlar. Böyle durumlarda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. İşte bu. Ve bu çok daha iyi. İşte bu, sorun kalmadı. Boş verin. Asıl önemli olan yangının ortadan kaldırılması. Aha, şimdi anladık neden getirmişsin yangın söndürücüyü. Sık sık mı oluyor böyle? Ya abartmayın. Her şey kontrolüm altında. Benim güzel yatağım gerçek bir bulut kadar yumuşacık. Yatağın eskiden olduğundan çok daha güzel görünüyor. Ben de her şeyi sevdim. Bence harika oldu. Bu ahtapotlar bana denizi hatırlatacak. Şuraya bakarsak ilk dersimiz bu. Sihir konuları. Hadi çantaları toplayalım gidelim. İlk ders ne kadar ilginç. Hazırım. Geriye kalan tek şey sırt çantanı almak. Evet, geliyoruz. Pekala Monica, hazır mısın? İlk gün geç kalmayalım. Acaba öğretmenimiz nasıl olacak? Ne yapacağız? Herkese merhaba. Büyü okuluna hoş geldiniz. Aa, burada mısınız? Devam ediyorum. Ben size ders vereceğim. Vay canına, ne kadar güzel. Teşekkürler. Jess, hadi tahtaya gel. Ben mi? Aa, emin misiniz? Ben çok istemiyorum. Neyse tamam. Bize neler yapabileceğini göster. Hadi. Ne yapabiliyor muyum? Şimdi. Bakın. Şimdi bu baloncukları kontrol edebilirim. İlginçmiş. Devam et. Ve aynı zamanda onlarla oynayabilirim veya daha yükseğe kaldırabilirim. Ay, sanırım beni dinlemiyorlar. Neler oluyor? Bunu neden yaptın? Ups. Hala öğrenecek birçok şey var. Otur yerine. Bakalım Grace neler yapabiliyor. Ha, ben hazırım. Hadi başla artık.
Yeah.
Şimdi küçük bir kasırga yaratacağım, baksanıza. İşte böyle. Onu biraz arttırabilirim. Fena değil, fena değil ama bence bu kadarı yeter. Grace, kes şunu hadi. Bu kasırga tüm sınıfı mahvedecek. Durdur şunu. Ama onu durduramıyorum. Dinlemiyor beni. Ay, Bayan Tina, dayanın. Neredeyim? Kimim ben? Ne oldu? Ne yapıyorum? Ha? Ups, ben gitsem iyi olur.
Grace nereye gittin? Seninle işim bitmedi. Monica hadi tahtaya çık, bir şeyler yap. Şimdi göstereceğim. Bakın. Fena değil. Belki daha zor bir şey yapabilirsin. Daha zor mu? Tabii. Buna ne dersiniz? Sıcak bir kalp. Ve daha fazlası, bunu size gönderebilirim ama dikkatli olun. Ay, sanırım abartmışım. Şimdi biraz yanmış tosta benziyorsunuz. Tamam, sabrım patladı, tükendi. Tamam, ben gidiyorum. Ben de yeteneklerimi göstermek istiyorum. Hadi göster, daha kötüsü olmayacak zaten. Şimdi biraz daha. Belki de korkuyorum. Vay canına. Çok güzel. Bu inanılmaz. Harika. Aa, bu ne böyle? Neden bana geliyorlar? Bırakın beni. Bu benim sabrımın son damlasıydı. Aa, Valentina. Aa, işte değil. Biz gittik. Hadi bir sonraki derste görüşürüz. Aa, evet gitmeliyiz. Hoşça kalın. Kızlar durun. Beni serbest bırakın. Kızlar. Okulun ilk günü nasıldı? Bence çok iyiydik. Bir fikrim var. Bunun şerefine bir parti verelim. Parıltı ekleyelim. Bak böyle birkaç sihirli hareket ve biraz hareket yapalım. Vay be Sophie, işte bu. Nasıl güzel düşünmüşsün. Evet, ben de kötü fikir olmuyor. Biraz da müzik ekleyelim. Harika, şimdi eğlenebiliriz. Kızlar, peki ya şekere ne dersiniz? Pamuktan daha ilginç bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi rengarenk oldu. Harika düşünmüşsün Grace. Bence biraz içeceğe de ihtiyacımız var. İşte böyle sihir zamanı. Bakın sizin için parlak kokteyller yaptım kızlar. Wow. Harika. Kızlar benim de bir fikrim var. İşte bir saniyeye patlamış mısır yapacağım. Buna bayılırım. Ay. Biraz abartmışım. Özür dilerim. Ama çok eğlenceli oldu.
Öncelikle tüm çöpleri kurtulmamız gerekiyor. Burada neden bu kadar gereksiz şeyler var? Temizlik sırasında yeteneklerimin işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Tamam. Yatakları bile hareket ettirebilirim. Ama bu yeterli değil. Önemli olan başardığım diğer küçük çöplerden kurtulmak. Ve bunu yapabildim. Güzel. Tamam. Sıradaki planımız ne? Sonra senin işin Lili. Seve seve. Şimdi bu inanılmaz toprağa aynı sihirli tohumlar ekleyeceğim. Ben de hepsini sulayacağım. Bu arada o da sihirli. Harika. Şimdi bu tohumlardan gerçek bir yatak büyüyecek. Bakın ne kadar güzel. Ve çok güçlü. Süper. Ama tek bir yatağımız yetmeyecek. İkincisini de hemen bakmalıyız. Bunu kesinlikle ben ve ateşim, süper güçlerim halledecek. Hazır. Şimdi iki havalı yatağımız var. Kızlar, boyamaya başlama zamanı. Bu iş çok rahatlatıcı. Tüm bu bitkiler sadece boyamama müdahale ediyor. Korkunç, çok kötü. Tamam, boya bu korkuyu gizlemeli. Çok havalı olmalı. Çok sevdim bu rengi. Kızlar, ikinci kata çıkmayı unutmamalıyız. Merdivenin de boyanması gerekiyor. Tabii. Ama biz uça uça da yukarı çıkabiliriz. Böyle daha havalı. Bu arada ikinci katın ilk katın yanı sıra dikkatlice boyaması gerekiyor. Ne kadar havalı bir yatak oldu.
Aynen. Kızlar, biz çok iyiyiz. İlk aşamayı geçtik. Şimdi rahatlığa dikkat etmeliyiz. Ya da daha doğrusu yatağın inanılmaz derecede rahat ve yumuşak olmasını sağlamalıyız. Ayrıca bitkilerle süslemek de iyi olurdu. Ne kadar güzel. Bundan sonra herkes bitkilerin neden insanın en iyi arkadaşları olduğunu anlamalılar. Onlarsız sadece herhangi bir şey için harika bir şey dekorasyon değil, aynı zamanda gerçek duvar da yapabiliriz. Çok daha güzel oldu. Lili, neredeyse işim bitti. Tamam, benim de yatağımın bir parçasını geliştirmem gerekiyor. Hiçbir şey beyaz ve kabarık bir buluttan daha iyi güzel olamaz. Tek yapmamız gereken şey onu çevreye dağıtmaktır. Evet ve hoş bir ışık getirmek. Ne kadar güzel. Sanki gerçek bir bulutun üzerinde oturuyormuş gibi. Gerçek sihir. Ben de kendime battaniye yapacağım. Ama bu benim için yeterli değil. Ben anladım. Havuz eklesem de güzel olacak. Lucy, bana yardım edebilir misin? Onu doldurmam gerekiyor. Kolay. Bir arkadaş için neler yapmazsın ki? Çok teşekkürler. Geriye kalan tek şey... Çok hızlı yaptın. Tamam, şimdi geriye kalan tek şey su doldurmak. Mükemmel. Şimdi yatağım daha da eğlenceli oldu. Havuzda eğlenmekten daha havalı bir şey yok. Sanırım herkes benimle aynı fikirde. Evet, özellikle de etrafta böyle sevimli ördekler varsa. Tamam, bıktım biraz. Lucy, yine yardımına ihtiyacım var. Kurutur musun beni? Tamam, tamam. Çok teşekkürler. Beni bir daha rahatsız etme, tamam mı? Kırmızı bir şeyden daha güzel bir şey olamaz. Yatağı dekore ederken gerçekten acıkmışım. Sanırım bugün ne yiyeceğimi biliyorum. Önce ateşe ihtiyacım olacak. Hazır. Ve şimdi bu ateşte kendime en lezzetli marshmallow yapacağım. Aa, evet, marshmallow'a bayılırım. Kızlar, bana afiyet olsun dileyin.
Burada bir şey eksik. Biraz detay eklememiz gerekiyor. Örneğin çiçekler. İç mekanıma mükemmel uydular. Ayrıca biraz ışık eklemem gerekiyor. Ay, acıktım galiba. Yataklarımızın yanında bir portakal ağacının büyümesine kimse aldırmıyor değil mi? Vay canına, ben çok isterim. Süper. Portakalları severim. Ayrıca doyurucu bir öğle yemeği için mükemmel bir seçenek. Ben sadece sebze yiyorum. Lili'ye katılıyorum. Ben de detayları istiyorum. Bence kırmızı perdeler mükemmel olacak. Harika. Şimdi kendimi gerçekten evdeki gibi hissediyorum. Burası çok rahat ve güzel. Sadece benim de biraz ışığa ekleyeceğim. İşte şimdi her şey mükemmel. Benim de bir şeyim eksik. Ne ya? Tabii. Pekala balık, yakında sana lezzetli bir biftek yapacağım. Endişelenmesene, o manyağa vermeyeceğim. Hey, balık nerede? Ne yiyeceğim ben? Şimdi bir arkadaşım oldu. Adını ne mi koyacağım? Onunla benim küçük su dünyamda çok daha ilginç olacak. Başka ne yapsam? Tabii. Kendimi biraz özel etmem gerekecek. Böylece tam bir yalnızlık hissi yapabilirim. Ve tabii biraz ışık ekleyeceğim. Güzellik. Ben de arkadaşlarımı özlüyorum. Ama bunu çabucak düzelteceğim. Belki de hepsi bu kadar değil. Bulutların arasına mükemmel bir gökkuşağı sığacak. Kim gökkuşağını sevmez ki? Böyle insanlar olamaz. Ne kadar güzel. Buna sonsuza kadar hayran kalabilirim. Kızlar, haklısınız. Perdeler çok iyi. Onların yardımıyla gökyüzündeki bulutların üzerinde gerçekten oturuyormuş gibi bir etki yaratabilirim. Geriye sadece ışık eklemek kaldı. Nasıl peki? Bence muhteşem.
Kızlar, eğer işimiz bittiyse kutlamak için bir disko düzenleyelim. Siz ve ben gerçekten çok zekiyiz. Aynen. Ben de bir şeyler getireceğim. Bir dakika. Harika bir pasta yaptım. Geriye kalan tek şey onu kesmek. Çok iyi olacak. Vay canına, pasta. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Ya ne oluyor bugün? Tüm yemeğim nereye kayboluyor? Kızlar, pastayı getirdim. Yeni elbiselerimizi şerefine çabucak yiyelim. Nefis, teşekkürler.
Thank you.
Çok iyi. İnanılmaz bir koku var. Çok lezzetli ama birlik bir parça yeterli değil. İyi ki Lily'de yine var. Hey, Jess, pastamı çalmaya nasıl cüret edersin? Şimdi kavga etmeyeceğimizi sanıyordum ama sen beni zorladın. Bunu nasıl yapabildin hırsız? Her şeyi mahvettin. Utanmıyor musun? Of, her şeyi yeniden yapacağız. Sorun değil. Harika. Şeker dükkanı. Nereye saklanalım? Aa, biliyorum. Mavi jelibon gözlerin içine saklanacağım. Kırmızı KitKatlar mı? Tam gereken. İşte bu. Harika olur. Burada sen beni asla bulamayacak. Huba Buba arabasında beni asla bulamayacak. İşte buradayım. Peki nerede saklanıyorsunuz? Çıkın dışarı. Veya sizi kendim bulacağım. Bakalım, KitKat, KitKat. İlginç bir şey yok gibi görünüyor. Ha, ama hareketli KitKatlar artık oldukça sıra dışı. Neler oluyor? Ay, KitKatlar düşüyorlar. Aa, neden ya? Quentin, burada olduğunu biliyordum. Seni buldum. Ay, Sam'in beni bulmaması için hemen buradan gitmeliyim. Jess, ne yapıyorsun? Dikkat et.
Oo! Yardım edin. Stand düşüyor. O düştü. Vay canına. İşte kızlar da burada. Görünüşe göre sizi buldum. Sonuncu acele etme. Kendimiz çıktık. Tamam, burada neler oluyor? Şeker dükkandaki davetsiz misafirler ve tüm vitrinleri yıktınız. Kımıldamayın. Şimdi göstereceğim size. Koşun. Yeni sunucuyu seçiyoruz ve tabii yeni renkler. Yaşasın, ben de mor. Ben de sarı. Sen de Sophie, bizi arayacaksın. Ups. Görünüşe göre Sophie mutlu değil. Tabii mutlu değilim. Hey Sophie, üzülme. Birlikte onlara çabucak bulacağız. Saklanın ezikler. Acele et Quentin. İkinci kez uyarmayacaklar. Nerede saklansam? Aa, evet buldum. Belki masanın altında. Ha, hayır, işe yaramayacak. Düşün, düşün. Dolaba belki. Hayır, oraya sığmayacağım. Vay canına, işte bu. Neredeyse bir hazine. Bir kutu Poyaro noodle'ı. Ona bayılırım. Ve o da sarı zaten. Pekala, bakalım. Oo, biliyorum. İşte bu kadar tam gereken. Sophie beni asla bulmayacak. Sanırım bir şeyler duydum. Evet. Quentin, yakaladım seni. Hayır, burası boş. Ha, biliyorum. Sandalyenin altındasın. Yok, hayır, burada da yok. Biliyorum. Şimdi kesinlikle yakalandın. Evet. Ay hayır, ne? Bir küvet noodle mı? Nereden ya? Ama tesadüfler tesadüf değildir diyorlar. Bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Ne kadar lezzetli. Of ya. Sophie yemek yemek için ne kadar kötü bir zaman buldu. Nefesimi tutup suyun altına girmeliyim. Ay, acıtıyor. Neden burnumu çekiyorsun? Quentin, ne yapıyorsun burada? Neyse, boş ver, içeri gir. Bir tanesini bulduk. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Beni nerede bulmayacaklar? Hayır, en önemli kısım açıkta. İşe yaramaz. Burada olabilir mi? Hayır, bu şekilde bulacaklar. Aha, biliyorum. Bu mor kulübe mükemmel bir yer. 1, 2, 3, 4, 5. Aramaya gidiyorum. Neredesin Jess? Gerçekten Lego'nun altında mı? Hayır. Burası boş gibi. Ha evet. Buradasın.
Hayır, burada da yok. Garip. Nerede o zaman? Öte yandan burada kimse yok. Bu da bebek oynayabileceğim anlamına geliyor. Vay canına. Sen bebek mi oynuyor? Bu haberlere bak. Burada kim var? Ops, kimse yok. Anlamadım. Belki de bana öyle gelmiş. Ne güzel bir oyuncak ev. Bakalım. Ne? Bacaklar mı? Pencerenin arkasında ne var? El mi? Ya burada? Ops, merhaba. Jess, beni oyuncak bebek oynarken gördün mü? Bunu böyle bırakamam. Artık sonsuza kadar burada kalacaksın. Dışarı çıkmaya çalışma bile. Hayır, burada oturmayacağım. Of ya, beni buldular. Beni de. Hadi çak. Sadece biz en iyi detektifleriz. Pekala, şimdi kimin evi olacağını bildirme zamanı. Yaşasın, yine saklanıyorum. Ben de, hadi gidelim. İçinden bir ses onları çok ama çok çabuk bulacağımızı söylüyor. İşe koyalım. Burası bir bahçe. Yeşil bahçede nerede saklanacağım? Ama bu çok kolay. Sadece ağaçlardan birisinin arkasına saklanacağım. Tek yapmamız gereken cildimin rengiyle bir şeyler yapmak ve bu konuda yapraklar bana yardımcı olacak. Harika. Ve biraz daha bitki ekleyelim. Ve doğal duruş ekleyelim. Pekala, burada ne var? Ağaçlar ve kimse yok. Jess'in burada saklanacağını sanmıyorum. Ama hayır, işte burada. İşte ağaç gibi davranıyor. Sanırım biraz eğlenmenin zamanı geldi. Bitkileri sulayacağım. Ve bu bitkinin de sulanması gerekiyor. Ve baya baya su. Ay, su mu? Nereden geldi ya? Quentin, ne yapıyorsun sen? Oo Jess, seni görmedim ya. Şaka yapıyorum, tabii fark ettim. Kaybettin. Oy, al sana biraz su. Neşelen.
Peki nereye saklanmalıyım? Ha biliyorum, yatağın altında. Vay, bu çok kötü bir fikirdi. Acıttı. Vay be, Huggy Wuggy. İşte bu harika bir fikir. Oyuncağın içinde Sophie kesinlikle beni bulamayacak. Yatağa yatmam ve yastıklarla kendimi iyice kaplamam gerekiyor. Pekala, Sam burada bir yerde saklandı. Onu odaya girerken gördüm. Muhtemelen yatağın altında saklanıyor. Ay, çok acıtıyor. Eğer odadaysam neden yatakta uzanmıyorum ki? Tek yapmamız gereken Huggy Wuggy'yi kaldırmak. Ay, kaldıramıyorum. Sorun ne ya?
What?
Özür dilerim. Lütfen uzan. Teşekkürler. Bir saniye. Ne? Gerçek Huggy Wuggy mi? Korkunç. Harika. Daha iyi bir etki olamazdı. Sophie çok komiksin. Küçük bir çocuk gibi gerçek Huggy Wuggy olduğumu sandın. Güzel güzel uyu, tamam. Ben gittim.